İsmail Saymaz, Halk T V nokta com nokta T R. Altılı Masa başörtüsüne dolandı. Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu dün partisinin üçüncü kuruluş yıl dönümü münasebetiyle benim de aralarında olduğum bir gazeteci topluluğuyla buluştu, soruları yanıtladı. Sohbetin ağırlık merkezinde başörtüsü ve aileye ilişkin anayasa değişikliği teklifi vardı. Davutoğlu iki maddeye evet denilmesi gerektiğini söylerken metinde kimi müdahalelere ihtiyaç duyulduğunu anlatıyor. Örneğin başörtüsüne ilişkin maddede tercih ettiği kıyafet ifadesiyle laik kesimlerin tatmin edilmek istendiğini vurgulayarak haklı olarak peçe de içine mi giriyor diye sonuç doğurdu diyor. Aile kurumuna ilişkin maddeye reşit ifadesi eklenerek çocuk evliliklerine karşı açık hüküm konulabileceğini de belirtiyor. Davutoğlu dört yüzün üzerinde oyla geçmeli. Davutoğlu bu teklifin mecliste dört yüzün üzerinde milletvekili oyuyla geçmesi ve referanduma gitmemesi gerektiğini savunuyor. Davutoğlu şöyle diyor. Bu meselenin referanduma gitmemesi lazım. Gittiğinde bütün seçim ortamını kirletir. Ya referandum seçimle birlikte yapılır, o durumda başörtüsüne oy veren Erdoğan'a oy verir, ya iki üç ay önce yapılır, bu referandum yüzde yetmiş otuz biter, bu sefer de Erdoğan'a bir zafer, Erdoğan'ın gollük pas dediği bu. Açıkça utanç duyuyorum. Bu başörtülülere en büyük hakarettir. Davutoğlu'na bu durumda evet demek istismara yol vermek değil midir diye sordum. Şöyle dedim. Aksine parlamentodan hayır çıkmaz. Neden çıkmaz biliyor musun? İyi Parti, hatta C H P'nin çoğu İç Anadolu ve Karadeniz milletvekilleri başörtüsüne hayır dedim demek istemez. Çünkü seçim ortamı H D P'de evet demek durumunda kalır. Açık söyleyeyim, referanduma gider. Ya Erdoğan referanduma götürürse? Davutoğlu, teklifin dört yüzü aşkın milletvekilinin oyuyla geçmesi halinde bu şeref Kılıçdaroğlu'nundur diyeceklerini kaydediyor. Ya Erdoğan dört yüzü aşkın oya rağmen referanduma götürürse, Erdoğan pekala bu yola başvurabilir. Zaten Davutoğlu da Cumhurbaşkanı'nın tavrını kestiremediği için Erdoğan çıkıp dört yüzü aşması halinde referanduma götürmeyeceğim diye teminat vermeli diyor. Bu teminatı vereceğini sanmıyorum. Davutoğlu'na sohbetimizin başında Erdoğan'ın üç kez aday olmayacağım dediği halde adaylık açıkladığını hatırlattım. Söz verse de referanduma gidebileceğini kaydettim. Şu halde ne önlem düşünüyorsunuz diye sordum. Bumerang gibi gider Erdoğan'ı vurur dedim. Altılı masada sıkıntılar var. Ya C H P evet demezse? Davutoğlu, altılı masadaki bütün bu partilerin de bu konuda sıkıntıları var. Onu görmek lazım. Altılı masanın suhuletle devamı ve toplumla bağının sürmesi açısından önemli diyor.
Davutoğlu, C H P hayır dediği takdirde seçim kampanyası içerisinde kullanılacağını savunarak şunları söylüyor. Belli eğitimdeki başörtülüler iktidardan o kadar rahatsız ki fakir başörtülü kadın filesini dolduramıyor. Bu onların tercihlerini eskisi kadar etkilemeyecektir. Ama hayır denilirse etkilenir. Bu kullanılır, hem de tepe tepe kullanılır. İyi Parti'de temayül evet. Davutoğlu'nun toplantısı biterken İyi Parti lideri Akşener ise Başkanlık Divanı ve Genel İdare Kurulu'nu başörtüsü gündemiyle topladı. Üst düzey bir İyi Partiliye göre katılımcıların yüzde doksanı söz aldı. Çoğunluk evet denilmesini savunurken beş altı yönetici ise hayır görüşünde ısrar etti. Toplantıda C H P'nin tavrı eleştirildi. İyi Partili yönetici şöyle diyor. Ekseriyetin görüşü şu, bu siyasetin gündemine gelmemeliydi. Kanama olmadan gündemden çıkmalı. Bu metinleri daha zararsız hale getirmek için önerimiz olabilir ama evet yönünde bir temayül var. Nitekim parti sözcüsü Kürşat Zorlu toplantıdan sonra yaptığı açıklamada metinde riskli görülen ve ileride değiştirilmesi gereken ifadeler olduğunu belirtirken bununla birlikte çoğunluğun eğilimi olumlu bir kanaat içerisinde olduğumuz yönündedir. Evet yönündedir dedi. C H P'ye eleştirisi istişare etmeliydiniz. Bir İyi Partili yönetici bu anayasa teklifinin geçmemesi halinde AK Parti'nin propaganda yapacağını söylüyor. İyi Partili yetkili şöyle diyor. Ülkemiz adına kabul edemeyeceğimiz bir tablo. Çünkü biz de milletimiz de bu tartışma içerisinde kendimizi buluverdik. Böyle bir girişim yapılacağından haberimiz yoktu. Referanduma gitmemesi ve aleyhimize kullanılmaması açısından hassasiyetimiz var. Genel Başkanımızın geçmişte başörtüsüyle ilgili verdiği mücadele ortada. Bu yaftalanmaya maruz kalmayacak kadar temiz bir geçmişe sahip. İyi Partili yetkili bu tartışmayı açtıkları için C H P'yi eleştirerek şunları söylüyor. C H P'ye şunu diyoruz. Türkiye'nin gündemine siz getirdiniz. Şimdi referandumsuz seçim malzemesi yapmamak adına birlikte hareket etmeliyiz. Gelin kendi teklifimizle meclisteki komisyonlara gidelim. Seçim malzemesi olmasına izin vermeyelim. Bu tartışma durup dururken çıkmış gibi davranamayız. Gündeme nasıl geldiği ortada. Kızgın mısınız diye sordum. Bir serzeniş var dedi. Şöyle devam etti. C H P'nin altılı masa ve İyi Parti'ye demesi lazım ki meclise böyle bir şey getireceğiz. Birlikte bir tutum sağlayalım. Hiçbir şey söylenmedi. Pat diye karşımızda bulduk. İstişare edilmeliydi. Ülkeyi yönetmeye talipsek böylesine önemli bir konuda birbirimizden ayrı davranmamız doğru değildi. C H P'nin hayır deme ihtimaline ilişkin birlikte hareket etme noktasında bir eğilim sergileyebileceklerini umut ediyoruz diyor. Evet demek intihar demek.
C H P lideri Kılıçdaroğlu ise Merkez Karar Yürütme Kurulu'nda anayasa değişikliğinin konuşulmasını istemedi. Bugünün gündemi altı yaşındaki H K G, başka bir gündem konuşmayacağız dedi. Anayasa değişikliğini açan iki partiliyi onun vakti var diye susturdu. Üst düzey bir C H P'li Kılıçdaroğlu'nun bu tavrı için İyi Parti kararını görmeden konuşmak istemedi şeklinde değerlendirme yapıyor. C H P kulislerinde İyi Parti'ye karşı eleştirel hava var. C H P'liler İyi Parti'nin evet kararı için seküler tabanında sıkıntı yaratacak diyor ve şunları söylüyor. İlk defa karşı tarafla anlaşabiliriz mesajı oldu. C H P derse biz yokuz ne olacak? Kendisini yok etmek için yargıçlara baskı yapan AK Parti ile uzlaşıp anayasa değişikliği mi yapacak? Biz yasa teklifimizi sunduk zaten. Yasa teklifimizi anayasa metni haline dönüştürün, imzalarız. C H P'liler AK Parti'nin getirdiği anayasa değişikliğini şu haliyle kabul edilmeyeceğini belirtiyor. C H P altılı masa çatlamasın diye siyaseten evet der mi diye sordum, şöyle dedi. İntihar eder mi diyorsunuz? Etmez. C H P'liler altılı masada ortak karar alınması gerektiğini ifade ederek şunları söylüyor. Diyelim biz kabul ettik. Erdoğan referanduma götürecek mi, götürmeyecek mi? Muammalar üzerine siyaset yapamayız. Kumar masası demişti ya. Orada kumar masası kurumadan burada kurarım diyor AK Parti. O masaya kimsenin oturmaya hakkı yok. Temayülümüz evet yönünde demek, AK Parti ile anayasa yapabilirim demektir. Yapabilir mi? Soru budur. Hayır denilmeli. Görünen o ki altılı masa hayli kritik bir eşiğe geldi. İyi Parti, Gelecek Partisi ve Saadet anayasa değişikliğinin dört yüzün üzerinde oyla geçmesini ve referanduma gitmemesini istiyor. Akşener'de C H P'ye kızgınlık, Davutoğlu'nda ise bir minnettarlık var. C H P'de ise kafalar hayli karışık. Kılıçdaroğlu'nun altılı masada çatlak yaratmamak adına evet diyebileceği konuşuluyor. Ancak C H P'nin bu kararı seçmenlerine anlatması zor olacak. Erdoğan temel hak ve özgürlüklere ilişkin başörtüsü açılımını gol pas sığlığı içerisinde ele alırken C H P ve İyi Parti'nin aman referanduma gitmesin kaygısıyla evet demesi AK Parti'nin kurduğu oyuna teslim olmaktır. Erdoğan anayasada laiklik ilkesine dokunmadan Türkiye'yi din devletine dönüştürecek bir hamle yapıyor. Başörtüsü serbestisi dini emir ve yasaklar temelinde anayasaya geçirmek istiyor. Bu kazanımını da seçim kampanyasında tepe tepe kullanacaktır. Yine bu düzenleme geçerse eşcinsellere yönelik nefret kurumsallaşacaktır. Bu utanç vericidir. Kaldı ki Erdoğan'ın dört yüz milletvekili evet oyu verse teklifi referanduma götürmeyeceğinin de garantisi yoktur. Bu ihtimal karşısında muhalefetin bir oyun planı da bulunmuyor. Doğrusu hayır demektir. Anayasa Erdoğan'ın siyasi kavgasını taşıyacağı metin değildir. Bu oyun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bozulmalıdır. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.